Değerli izleyenler, FUMEDYA kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlere Savaş Cebeci ve Kaan Kazgan olayıyla alakalı bazı önemli konuları sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle videoya geçmeden önce FUMEDYA kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya ve televizyon kanallarının gündemi, Savaş Cebeci ve Kaan Kazgan'ın kavga ettiği video oldu. Bu konu adeta bir bomba gibi gündeme geldi. Aslında bu konunun bu noktaya gelmesinin en büyük sebebi şüphesiz ki Savaş Cebeci'ydi. Savaş Cebeci, alay edercesine ben 70 kilo adamdan dayak yemem, yok efendim 70 kilo adam beni dövemez tarzında konuştuğundan dolayı, Kaan Kazgan daha fazla bu sözlere dayanamayıp kendisine meydan okudu. Savaş Cebeci olayın ciddiyetini kavrayamamış ve Kaan Kazgan'a Azer Bülbül'den Neredesin, Caney şarkısını armağan ederek dalga geçmeye devam etti. Kaan Kazgan ise Kemal Kılıçdaroğlu misali Instagram'dan durum atarak "Ben Kaan, geliyorum" dedi. Sonunda iki taraf karşı karşıya geldi. Kaan Kazgan, "Hadi gel kavga edelim, başlayalım" tarzında konuşurken, Savaş Cebeci ise "Şişt lan, götoş gel lan buraya, amına kodumun çocuğu" gibi tepkiler verdi. Bu konuşmalar devam ederken, Kaan Kazgan dayanamayıp hadi başlayalım diyerek Savaş Cebeci'yi ayaklarından yakalayarak yere serdi. Yere düşürdükten sonra Kaan Kazgan, adeta Jahrein'in dediği gibi orangutanı maymuna çevirdi. Bu esnada Savaş Cebeci, mazlumların dostu, düşmanların korkulu rüyası olan İlyas'tan yardım çağrısında bulundu. İlyas köşede sigarasını emcüklerken kavga bitmişti bile. Savaş Cebeci'ye canı gönülden geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Umarız ki bir daha böyle tatsız bir durum yaşanmaz. FUMEDYA kanalından aktaracaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın, yeniden görüşmek dileğiyle hoşça kalın.